Bu memleketi eğer beş senede eğer Almanya'nın seviyene getirmesem namerdim. Anladın? Yiyorlar çatır çatır parayı.
Nasıl, neden düzgün değil ya? yirmi senede evinde bisiklet olmayan adamın altında iki tane arabası var ya. Niye düzgün değil ya? Düzgün olmayan şey ne? Ama şu anda milletin biraz alım gücü düşük. Haliyle düzelir yani bu.
Alım gücü düşük olunca ekonomi iyi mi oluyor?
Kapitalistleri gördük. Dini kullananları da gördük. Artık yeter. Yani yanlış anlamayın. Bu insanların artık refaha ihtiyacı var. Hükümetler niye göreve gelir? Halkın refahı için gelir, değil mi?
Tabii ki reisimize. Çünkü Türkiye kurtardı her yönden. Kıyılardan, düşmanlardan, her yılanlardan kurtarıyor. Anladın mı?
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin diye soruyorum. Konuşmak ister misin?
Sağ olun.
Siz de sağ olun. Kime oy verirsiniz diye soruyoruz. Var mı bir adayınız?
Şu anda yok.
Yok mu adayınız?
Şu anda yok.
Kararsız mısınız?
Aynen öyle, kararsızım.
En son kime oy verdiniz iki bin on sekizde?
En son kime bayağı oldu. AK Parti'ye vermiştim.
Neden kararsızsınız? Neden AK Parti'yi bir daha düşünmüyorsunuz?
Bu son ekonomik şeylerden dolayı pek düşünmüyorum yani şu anda da, gerçi kararsızım da yani.
Peki kim düzeltir bu durumu?
Vallahi gelen gideni aratır derler de bilmiyorum artık ne olacak.
Yok mu böyle beğendiğiniz bir isim?
Hiçbirisi yok şu anda.
Hiçbir isim yok mu? Şahıs olarak.
Hiçbir isim yok. Şahıs olarak da yok yani. Hiçbirini beğenmiyorum şu anda. Şu andaki Cumhurbaşkanı da dahil yani buna. Yani bilmiyorum yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun, eyvallah.
Nasıl olacak? İnşallah hakkımızda hayırlısı olur.
Abla merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verirsin diye soruyoruz. Merhaba, röportaj yapmak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayınız?
Maalesef yok.
Neden? Merhaba, röportaj yapmak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verirsiniz diye soruyoruz. Abi röportaj yapalım. Ee, Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verirsin? Var mı bir adayın?
Var.
Kim?
Erdoğan.
Neden?
Neden? Nedenler ne bileyim, ne sayayım sana neden olarak? Neyi söyleyeyim?
Bir tane say abi işte.
Ne sayayım? Artık yaptıklarını şöyle bir gözümüzden geçirmemiz lazım. Şöyle bir sıralamamız lazım.
Sıralı abi.
Savunma, savunma sanayinde olsun, hizmetlerde olsun. Yani şu istikrarın ben sürmesini istiyorum da.
Memnun musun mevcut durumdan?
Ben memnunum. Ben memnunum.
Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayın?
Vallahi seçim zamanı gelsin bir şey düşünürüz.
Var mı peki beğendiğin bir siyasetçi?
Var.
Kim?
Var, ismi söylemeyeyim şimdi.
Niye abi?
Bizde kalsın. Ya bizde kalsın. Ee, evet.
Anket yapıyoruz. Şimdi ekrana yazacağız bir tane.
Evet.
Verdiğin şahısa.
Ben, ben C H P'den taraflı.
C H P. Neden?
Ya ortalık malum. O, o herkes bir ekmeğe muhtaç kaldı. Evine yiyecek içecek götüremez oldu. E daha ne olsun? Millet vallahi ümit ediyoruz.
Düzelir mi değişim olunca bu durum?
Nasıl olsa birisi bizi dövüyor, bir de başkası dövsün. Değişik birisi dövsün. Bu böyle söyleyeyim ben. Hani
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın, eyvallah.
Genç... Röportaj yapalım ya.
Yok abi, Hiç gerek yok.
Seçim anketi yapıyoruz. Röportaj yapmak ister misin? Merhaba, röportaj yapmak ister misiniz? Yok. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsun.
Saçlar yok artık, seneye inşallah.
Olsun, güzel görünüyor ya.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Sağ olun. Merhaba, Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verirsiniz diye soruyoruz.
Tabii ki AK Parti her zamanki gibi.
Evet.
AK Parti.
Neden?
Seviyoruz, onun gibi adam yok çünkü.
Aynen.
Abi röportaj yapalım. Röportaj yapalım.
Anlamadım.
Röportaj yapıyoruz da.
E, yap bakalım.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verirsin?
E, Tayyip Erdoğan ya.
Neden?
Bunda. E, çünkü bu milletin tarihi değerlerine odaklanmış bir siyaseti yürütüyor. Onun için.
Gençler röportaj yapalım.
Yok abi, sağ olasın.
Gel seçim anketi yapıyoruz.
abi, Almak istemiyorum.
Röportaj yapalım. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verirsin?
İnan, İnan benden yapmayalım.
Var mı adayın? Bak, bak. Merhaba, röportaj yapmak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verirsiniz diye soruyoruz. Siz de sağ olun. Abi röportaj yapmak ister misin? Röportaj yapmak ister misin çok kısa? Biz teşekkür ederiz. Röportaj yapalım gençler. Teşekkürler. Sağ olun. Abi Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verirsin diye soruyoruz.
Camiye. <laughs> Camiye gidiyoruz.
Gençler röportaj yapalım. Röportaj yapalım. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verirsin?
C H P.
C H P.
Neden?
Vallahi benim yani neden neden oldu her şeye zam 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 zam. Yani artık vallahi insandan burasına geldi. İşsizlik bir yönden. İş konusu mesela iş, yani işsizlik çok. İş bulamıyor insan. İnsanlar iş bulamıyor. Aç. Ekmeğe zam, sigaraya zam, şekere zam, ona zam. İnsanlar artık burasına geldi ya.
O yüzden C H P diyorsun.
C H P.
Teşekkür ederim, sağ olun. Merhaba. Röportaj yapalım çok kısa. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verirsin?
Abi Mansur Yavaş.
Neden?
Neden? Çünkü Mansur Yavaş abi. Yani nedeni yok yani.
Düzeltir mi mevcut durumu?
Mevcut bence düzeltir yani abi. Mansur Yavaş. Başka bir şey diyemiyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verirsiniz diye soruyorum.
Mansur Yavaş.
Siz?
Tabii ki de.
Neden?
Belli her şey.
Görmüyor musunuz?
Düzeltir mi sizce mevcut durumu?
Düzeltir. En azından bir deneriz ya.
Yani. Ya en azından hırsızlık olmamış olacak. Bu yeter yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir röportaj yapalım çok kısa. Seçim olsa kime oy verirsin diye soruyoruz. Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin?
Cumhurbaşkanı seçimi olsa Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Neden?
Çünkü memnunum.
Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin?
Tayyip Erdoğan'a kime Beğendiğim için.
Neden?
Öbürlerinden hiçbir şey beklentim yok yani. Kendi aralarında anlaşamıyorlar.
Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin diye soruyoruz.
Tayyip Erdoğan'a veririm tabii ki.
Neden?
E, yani verecek başka kimse yok.
Başka bir adayınız yok mu?
Hayır.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin?
Vallahi hocam şöyle söyleyeyim. Çok kararsızız bu konuda ya.
Neden? Mesela en son kime oy verdin?
Ya en son e, Recep Tayyip Erdoğan'a verdik.
iki bin on sekizde. Şu an neden kararsızsın?
Ya Türkiye bitti ya sanırım. Yani Türkiye bitti hoca ya.
Peki kim düzeltir?
Vallahi hiç kimse düzelteceğe benzemiyor.
Düzeltemez mi? Yok mu?
Bilmiyorum.
Beğendiğin bir şahıs yok mu? Parti değil de şahıs.
Yani bilmiyorum da devlet bitti ya artık ya. Öyle yani kararlaştırıyorum. Çünkü e, patlıcanın kilosunu bundan birkaç sene evvel hani ne bileyim iki üç liraya alan yoktu. kırk milyon oldu. Domatesin kilosu elli milyon oldu. Ha bu Türkiye'den ne beklersin abi sen ya?
Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz?
Devlet memuruyum. <laughs> Konuşamam.
Size soralım.
Reşit değil.
Reşit değilim.
Reşit değil misiniz?
Annem devlet memuru olmasa konuşurum da.
Yakalım başınızı.
Ya oldu sonra.
İki saniyede.
<laughs> Yok, teşekkür ederim ama
Ama gözlerimizden
Biz teşekkür ederiz.
düşüncemiz belli.
anladınız bence.
Umutla bakıyor.
Aynen öyle.
Merhaba, röportaj yapmak ister misiniz? Seçim anketi yapıyoruz. Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verir?
Ben kararsız kalayım.
Kararsız mısın?
Evet.
Röportaj yapmak ister misiniz çok kısa? Gençler kaçmayın ya. Bak yolu değiştirdik ya. Ne kadar acı. Alo. Sizden çok umudu olan insanlar var ya. Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin?
Valla şu anda kararsızım.
Neden?
İyi birisi gelmesini isterim ama eee valla şu anda kim?
Kararsız olmanı sağlayan sebep nedir?
Valla durumları biliyorsunuz yani inşallah iyi olur. İnşallah iyi bir başkan gelir.
Kim düzeltir bu durumu sizce?
Vallahi hiç bilemem.
Seçimi olsa kime oy verirsiniz?
Tayyip'e.
Neden?
Her şeyi o yapıyor. Öbürkünlerin ne yaptığı var? Alt tanesi birleşmiş. Onun için.
Sağ ol. Röportaj yapmak ister misin? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa bir genç olarak kime oy verirsin?
AK Parti'ye veririm.
AK Parti'ye. Neden?
Ya çünkü diğer partilere bakacak olursak şu an ülkeyi yönetebilecek tek insanın AK Parti, yani Recep Tayyip Erdoğan olduğunu düşünüyorum. Ee, şu anki genç, ya özellikle genç olan milletin tek derdinin ekonomi olduğundan dolayı diğer taraflara hiç bir şekilde bağlantıları olmadığı için sadece ekonomi gözüyle baktıkları için e, Erdoğan'ı kötülüyorlar. Erdoğan'a vermeyiz diyorlar. Ama e, bence
Sen bir genç olarak ne gözüyle bakıyorsun? Ekonomik olarak bakmıyorsun.
ya e, tam olarak ekonomi değil, diğer yanlar. Mesela nasıl diyeyim? Mesela Aklıma nasıl gelir? Güvenlik veya sağlık, e, eğitim açısından. Mesela bunların üçünden de ben gayet memnunum. Ee, memnun olmayanların gerçekten memnun olmadığını değil de sadece e, nasıl diyeyim, ekonomi olarak bakıyorlar. Diğerleri hiçbir şekilde umurlarında olmuyor. O yüzden e, Recep Tayyip Erdoğan'ı indirip başka birisini geçirmeye çalışıyorlar.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz? Var mı adayınız?
Başkanlık seçimi derken Cumhurbaşkanlığı Tayyip Erdoğan'a veririm.
Cumhurbaşkanlığı seçimi. Neden?
Memnunuz yaptıklarından.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz?
Ben mi?
Yok mu bir adayınız?
Yorum yok. <laughs> Yok.
Neden? Memnun musunuz peki durumdan?
Hayır.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz diye soruyoruz.
Şu anda belli değil.
Yok mu adayınız? Yok. Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz diye soruyoruz. Var mı adayınız?
Recep, Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Yani başka kimse yok.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin diye soruyoruz.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Biz Tayyipçiyiz ondan.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin?
Recep Tayyip Erdoğan'ı vermem.
Verdin mi daha önce?
Hiç vermedim.
Neden vermezsin?
E şu an ekonomik durumu görüyorsunuz yani ne durumda. Türkiye iyi gittiğini görsem verirdim.
Peki bu durumu kim düzeltir şahıs olarak?
Vallahi şöyle bir şey var. Tam düzel, ha, tam düzelteceği hakkında kesin bilgi sahibi değilim ama en azından gittikten sonra bir güven tazelemesi olduktan sonra tekrar düzeleceğini tahmin ediyorum yani kim gelse gelsin.
Var mı adayın? Tamam, bir isim söyleyebilir misiniz? Seçim anketi. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Fatih Erbakan
Ben, ben, hayır, ba, ba, bana göre Mansur Yavaş.
düzeltir diyorsun.
Evet. <laughs> Oldu, rica ederim.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz?
Cumhurbaşkanımıza.
Siz?
Aynısı.
Neden?
He?
Neden?
E, bu milletin çıkarını o ancak o düşünüyor. Başka kim düşünecek? Başka bir hana örnek gösterebileceğimiz kimse yok.
Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz diye soruyoruz. Var mı adayınız? Sizin var mı?
Var.
Kim?
Tayyip hariç herkese veririm.
Gençler röportaj yapalım. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz?
Abi bu hakkında konuşmak. Abi biz konuşmayalım, boş ver ya.
Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz diye soruyoruz. Var mı adayınız?
Hiçbirisinde bir ses yok.
Yok mu bir adayınız?
Yok şu an.
Ben
Yani biraz kendilerini belli etmeleri lazım. Tamam, Cumhurbaşkanını biliyoruz zaten. Ama ötekileri de ne yapacaklarını, ne yapmayacaklarını söylemeleri lazım.
mesela e, Mansur Yavaş şu anda gündemde Millet İttifakı'nın adayı olabilir.
Biraz oraya doğru kayma var. Hangi şey siz?
Bu YouTube kanalı.
Ha.
Var mı sizin öyle bir şahıs olarak söyleyeceğiniz isim?
Hayır işte. Hayır işte Mansur Yavaş'a kayma gönlümüz var ama o da ben istemiyorum diyor.
Belki isteyebilir sonra. Şimdi kimse istemiyorum diyor.
E, evet, isterse olmasını isterim.
Siz ister misiniz olmasını?
Ankara'da yaptıkları meydanda. Ben eskiden Ankara'daydım. Ankara'da yaptıkları meydan.
O zaman puanınızı Mansur Yavaş'a veriyorum.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz?
A K P'ye veririm.
Neden?
Onu tercih ederim.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin diye soruyoruz.
Tabii ki reisimize.
Neden?
Neden? Çünkü Türkiye kurtardı her yönden. Kıyılardan, düşmanlardan, her yılanlardan kurtarıyor. Anladın mı? Her zaman reisim.
Mevcut durumdan memnun musun?
Ha?
Mevcut durumdan memnun musun?
Hangi, şu anki durumunda.
Evet.
Evet.
Memnunsun.
Cumhurbaşkanımızdan memnunum.
Abi röportaj yapalım çok kısa. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin diye soruyoruz. Var mı adayın?
Tay var. Tayyip'in dışında herkes.
Kimdir mesela? Sayaca ekleyeceğiz çünkü puan vereceğiz. Kütahya kime oy veriyor diye.
Ben Kütahyalı değilim de onun dışında herkes herkes olabilir yani.
Buradasın sonuçta. Seçim olsa kime oy verirsin?
Vallahi henüz daha kararsız ya.
Kararsız mısın? E yarın seçim var deseler ne yapacaksın?
Evet.
Birine oy basacaksın.
Vallahi vallahi mutlaka bir iyi bir olursa varsın.
Var mı peki aklının köşesinde birisi? Oy vermeyi düşündün.
Vallahi daha daha dürüst o şey oy adayı bile yok yani şöyle Cumhurbaşkanı adayı bile yok yani doğru dürüst.
Olmasını istediğin birisi var mı başarılı gördüğün? Mansur Yavaş, Kılıçdaroğlu, Meral Akşener.
Vallahi bazıları yavaş oldu olur fark etmez ya.
Olur. Ha, oy verirsin.
Olur, verse.
Neden?
Ne bileyim ben bir değişiklik olsun yani. Hep aynı hep aynı bir yerde olmuyor yani. Bir değişiklik olsun bakalım ne olacak.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Sana soralım abi. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin?
Mansur Yavaş'a, pardon, e, Ekrem İmamoğlu'na.
Hı hı. Neden?
Artık değişim şart. E, kapitalistleri gördük. Dini kullananları da gördük. Artık yeter. Yani yanlış anlamayın. Bu insanların artık refaha ihtiyacı var. Hükümetler niye göreve gelir? Halkın refahı için gelir, değil mi? Huzur olabilir. Ama biraz da halkın cebine bakmak lazım. Eğitim sistemine bakmak lazım. Yani şimdi değişim şart kardeşim.
Ee, peki bu mevcut durumu düzeltirler mi gelirlerse?
Ya tabii ki düzeltti. Halk düzeltecek bunu. Halk düzeltecek. Yani bu, bunlar da gökten zembille inmediler. Hiç kimse zembille inmedi. Halk düzeltecek tabii ki bunu. Nasıl ki şimdiki sistem e, oy verdi, sistem devam ediyorsa yine oy verecek, sistemi değiştirecek. Olmadı çünkü. Olmadı.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz?
Valla Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa şu anda eee, kararsız oylarımız da var. Ama şu anda Ha, kararsız, hepimiz kararsız ama şu anda gidişat, ekonominin gidişatı ama belediyelerin yaptıkları e, icraatlara baktığımız zaman şu anda Mansur Yavaş önde gözüküyor. Ama e, siyasi oyunlar fazla oluyor tabii ki. E, bu siyasi oyunlarda Ekrem İmamoğlu da öne çıkıyor. E, Kemal Kılıçdaroğlu da öne çıkıyor.
Millet İttifakı diyebilir miyiz?
Ya Millet İttifakı da diyebiliriz ama Millet İttifakı'nda H D P giriyor araya. H D P girince işte işler e,
Resmi olarak biliyorsunuz ortak değiller, ittifak değiller.
ya ama ittifak değiller de şu anda gene de yakından uzaktan bağlantıları var yani. Mesela İstanbul seçimlerinde e, büyük bir çoğunluğu e, Kürt vatandaşlarımız e, oy kullandığı için he, İmamoğlu geldi başa.
Biliyorsunuz ki herkesin oyunu istiyorlar. Oy, oy istemek AK Parti de istiyor, C H P de istiyor.
Ya tabii canım, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduktan sonra hepimiz oy kullanmak zorundayız.
Evet, tabii.
Ama bu oyu en iyi bir şekilde kimin değerlendireceği hani vatandaşın takdirine kalmış bir şey. Hepimiz vatandaşız. Ee,
Siz peki adayınızı kim dediniz şu anda?
şu anda benim adayım tabii ki ee, gene isterim Recep Tayyip Erdoğan olsun ama şu anda ekonomik gidişata baktığımız zaman da
Peki Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? E, ağırlıkta Erdoğan basa ama şu andaki gidişat çok değişik.
Sen çok kararsızsın abi ya.
Ya abi kararsızlık değil. Şu anda mesela e, yirmi seneden yirmi beş seneden beri şu anda yönetim e, Recep Tayyip Erdoğan iktidarında. E, şu anda bütün e, merciler, bütün yetkiler onda şu anda. E, şu anda mesela e, bir Ekrem İmamoğlu geçmiş olsa şu anda mesela yaptıramıyor. Yani e, bir yatırım yapacak, e, bütçeden para gelmiyor. Mesela e, Mansur Yavaş bir şeyler yapmak istiyor. E, paralarını bloka koyuyor. Biliyoruz yani bunları. Yapılan yardımlar şu anda bloka oldu. E, şu anda e, hepimiz kararsız.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin?
AK Parti verir, başka ne bilir?
Neden?
Ya ne bileyim işte öyle gidiyor.
Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimini soruyoruz. Adayınız var mı diye.
Adayım yok benim ya.
Neden?
Yani aday söylesem o da içeride.
Demirtaş mı?
Aynen.
Neden?
Çünkü o ülke yani herkesi benimsiyor. Taraf tutmuyor. Öyle düşünüyorum. Yani ben düşüncem bu.
O yüzden.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin. Allah
Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimini soruyoruz. Bir adayınız var mı diye soruyoruz.
Efendim?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir adayınız var mı diye soruyoruz.
Aday mı?
Evet.
Vallahi bir sürü aday var da hangisi?
Var mı beğendiğiniz bir siyasetçi, bir isim?
C H P.
Neden?
Bilmiyorum yani C H P.
Düzeltir mi sizce mevcut durumu?
Yani orasını bilmiyorum yani. Düzelt, düzeltmeyeceğim. Yani AK Parti'ye verdik. Şimdi de herkesi zam koydu. Yani.
O yüzden C H P diyorsun.
Ya C H P ya M H P. Yani.
M H P AK Parti ile birlikte biliyorsunuz.
Efendim?
M H P AK Parti ile birlikte.
AK Parti mi? Valla bilmiyorum da şu an daha düşünmedim. Yani.
O zaman C H P olarak yazıyorum sadece.
Onu yazın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Röportaj yapalım abi. Tabii. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsin?
Erdoğan.
Erdoğan. Neden?
Erdoğan, Tayyip Erdoğan. Ortalığı görüyorum. Herkes sağdan soldan saldırıyor. Yani bu e, diye
Memnun musunuz mevcut durumdan?
mevcut durumdan memnunuz.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayın?
Gerek yok, boş ver ya.
Niye abi? Kararsız mısın?
Kararlıyım da gerek yok.
Ee, Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayınız?
Ee, şey Zafer Partisi'nin şeysi var. Ee, Öztürk, Özen mi o var.
Kim o? Hangi parti?
Zafer Partisi hani.
Ümit Özdağ.
Evet, Özdağ, evet.
Neden Ümit Özdağ?
Bir, bir de Muharrem İnce var verse yani bunlar artık sıktılar ya. Ee, yani göçmen politikası olsun gerek enflasyon olsun. Yani halimiz belli yani. İşsizlik de zaten aldı başını gidiyor. Hani büyük ihtimalle ikisinden birine kafam yatıyor yani.
Röportaj yapalım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayınız diye soruyorum.
Nerede?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde.
Var tabii canım. Reise devam.
Neden?
Beğeniyoruz. Sözünün eri, çalışkan, beğenmese de kimse en azından söylediklerinin arkasında durdu, yapıyordu.
Evet. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız var mı?
Nerede?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız var mı?
Yok. Şu anda yok diyelim ya.
Niye yok abi? Kararsız mısınız?
Kararsız.
Niye? En son iki bin on sekizde kime oy verdik?
Tayyip Erdoğan'a verdik.
Tayyip. Neden? Ne değişti?
Ne değişti? Ülkenin durumundan belli ne değiştiği.
Ekonomik olarak mı?
Ekonomik olarak tabii.
Kim düzeltir bu durumu?
Bilmiyoruz kimin düzelteceğini.
Yok mu bir adayınız? Yok. Şahıs. Mansur Yavaş aday olsa oy verir misiniz?
Düşünürüm.
Var mı diye soruyoruz.
Erdoğan.
Senin abi?
Erdoğan.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa bir adayınız var mı?
Ha?
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa bir adayınız var mı?
Var. Benim.
Vaatleriniz neler?
Benim cum beni seçsinler yer vallahi bütün böyle hani boşa aktaran muslukları anında kapatırım vallahi. İşte anında bu memleketi yer beş senede yer Almanya'nın seviyene getirmesem namerdim. Anladın? Yiyorlar çatır çatır parayı. Milletin...
Peki abi bu durumu düzeltecek bir tane beğendiğin siyasetçi var mı?
Ya hiçbirini vallahi anlattıklarında
Mesela Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Erdoğan, Bahçeli, Meral Akşener, Kılıçdaroğlu, Fatih Erbakan, Ümit Özdağ.
ya ona hayır hayır. Erdoğan'a Erdoğan'a Erdoğan'ı şöyle bir kenara koy. Bak benzin yirmi lira.
Tamam.
Anladın mı? bin beş yüz lira olmuş araba fenli muayenesi. Tayyip'e oy verilir mi? İntihar etti. Valla yok yok.
Yok mu aklında biri?
Hani beni doyurucu birisi yok. Açıkça konuşmak lazım. Beni doyurucu hiçbiri tatmin etmiyor. Aslında Cumhurbaşkanı adayı hiçbir siyasi görüşü, yani tabii içinde bir şey olacak. O insanın yapısında var. Olacak. Anladın mı? Hiçbir yani kalkıp da ya şu şöyleydi, bu böyleydi diyemeyecek. Halk için konuşacak. Adam tutmayacak. Adam kayırma.
Peki abi sayaça ne yazalım? Hangi partiye yazalım oyunu?
Kime?
Senin oyunu hangi partiye yazalım? Anket ya bu.
Ha, C H P'ye yazacaksın.
Diyeceğiz ki C H P yazıyorum.
Tabii. Hadi bakın.
Eyvallah.
Ben Recep Tayyip Erdoğan veririm.
Neden?
Ee, bir istikrar olduğu için.
Memnun musunuz mevcut durumdan?
Ya şu bir üç dört aylık bir ekonomi sıkıntı var ama e, Türkiye'nin dışarıdaki prestijine bakınca Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Mevcut durumdan. Röportaj yapalım.
Ne hakkında?
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz?
Kime vereceğiz ya? Tayyip Erdoğan'a.
Neden?
Ee, ekonomi düzgün. Alım gücü biraz azaldı.
Ekonomi düzgün mü abi?
Düzgün tabii canım. Daha nasıl?
Bugün açıklandı, yüz yetmişe çıkmış enflasyon.
Nasıl? Neden düzgün değil ya? yirmi senede evinde bisiklet olmayan adamın altında iki tane arabası var ya. Niye düzgün değil ya? Düzgün olmayan şey ne? Ama şu anda milletin biraz alım gücü düşük. Haliyle bu düzelir yani bu.
Alım gücü düşük olunca ekonomi iyi mi oluyor?
Anla- anlatamadım. Yani şimdi ya şimdi şu anda alım gücü milletin biraz düşük.
Vallahi anlamadım abi, yalan yok. O yüzden soruyorum.
Ama ekonomi düzgün yani, bozuk değil.
Seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Öncelikle ben tarafsızım. Ee, ülkem için hangisi iyiyse ona veririm. Ama öncelikle e, ülkemin kalkınması ön planda olmalıdır.
Var mı ki kalkındıracak birisi, beğendiğin bir siyasetçi, bir aday?
Şu an için yok. Bir kalkınma şey kalkındıracak bir aday düşündüğüm yok. Ama fakat adaylar arasında her biri bir e, konuyu alet ediyorlar. Din çok önemli. Din, dini çok ön planda tutuyorlar. Dini çok ön planda tutuyorlar. Örnek olarak ben bunu doğru olarak savunmuyorum.
Doğru bir şey mi sence?